Görele Şoför Odası Başkanı Muzaffer Kefal. İlçemizde böyle bir oto ekspertize ihtiyaç vardı. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gerekliydi. Arkadaşları bu konuda başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Bugün araç alım satımları en favori iş oldu artık. Onun için de böyle bir ekspertize gerek var artık. Değişen parçası var mı? Motor gücü nedir? Performansı nedir? İnsanlar alıp sattığı araçtan para verdiklerinden emin olmalılar. Teşekkür ediyorum.
Bunun için bir eğitim gerekli mi?
Bunun için bir eğitim mutlaka gerekli yani. Şöyle söyleyeyim, bir altyapı, bir zemin lazım.
Siz nereden bu eğitimi aldınız?
Bu İstanbul'da kaporta boya servisim vardı. Aynı zamanda oto alım satımıyla da yıllardır ilgileniyordum. Bu işe, bu Görele'nin ihtiyacı testimiz.
Buyurun.
Bu yanal kayma testimiz. Bununla aracımızın yol tutuşunu, dengesini ölçüyoruz. Bu Motor testi, dyno testi diye tabirlendirdiğimiz motorun beygir gücünü ve o anlık performansını ölçüyor. Bu fren testimiz, bu aracımızın freninin sapmasını ve tutuşunu ölçüyor. Bu ön takım testimiz, süspansiyonumuz, amortisörlerimiz, ön takımımız ne durumda onu ölçüyor. Bu liftimiz, aracı lifte alarak alt takımlarını kontrol ediyoruz. Lastik yanaklarının işlerini kontrol ediyoruz. Ön takımını tekrar lifte gözle de kontrol ediyoruz ve altında aracın kaynak, işlem, şaselerinde bir problem olup olmadığını bununla beraber altına aracın kontrol ediyoruz.
Bundan sonra Tirebolu, Espiye, Çanakçı, Eynesil değil mi?
Evet.
Araçlarını alıp kontrol etmek isteyenler gelip burada kontrolünü yaptırabilirler değil mi?
Gönül rahatlığıyla yaptırabilirler. Tarafsız bir şekilde herkese sunumumuzu yapacağız.
Teşekkür ederiz. Görele'ye böyle bir hizmetin gelmesinde ne gibi
Bölgemizde ve Görele ilçemizde böyle bir hizmetin olmayışı, benim de doğma büyüme Göreleli olmuşum ve bu işin eksikliğini görüp tamamlanması için elimden geleni yapıyorum ve yapmaya devam edeceğim.
eğitimini nereden gördünüz?
Eğitimi bu zamana kadar olan iş tecrübemiz otomobil sektöründe olup ayrıyetten fabrikanın kendi firmamızın Otoban Oto Ekspertiz'in eğitim yerlerinde birebir eğitim alarak, uygulama yaparak hak kazandık bayi olmaya.
Daha ne gibi hizmetler sunulacak?
Ne gibi bir hizmet sunacak? Araçların kaporta boya, mekanik, fren testi, elektrik testi, iç kontrol testi, şasi testi, alt takım testi, komple A'dan Z'ye arabaları check-up yapacağız ve müşterilerimize sunacağız.
Ne kadar ne kadar zaman sürer?
Süre yarım saat, bir saat, istenilen paketlere göre, hizmete göre süreler uzayıp kısalabiliyor. 15 dakikayla yarım saat 45 dakika arasında en fazla süremiz.
Paketleriniz nelerdir?
Paketlerimiz demin de söylediğim gibi kaporta, boya paketi var.
Boya.
Motor danyo paketi var.
Evet.
Süspansiyon, motor, kaporta, boya hepsi içinde var. Full airbag, arıza tespit olan paketlerimiz var.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sayın Şoförler Odası Başkanım, Sayın Marangozlar Odası Başkanım, Sayın Mahalle Muhtarım, davete icabet ederek buraya teşrif eden galerici arkadaşlar, esnaf arkadaşlar, gönül dostlarım. İlçemizde eksik olan, olması gereken, teknolojinin nimeti olan bu işletmenin açılışında hep beraberiz. Hayırlı olmasını diliyorum. Allah utandırmasın ve işletme sahibi adına sizlere hürmet ve saygı sunuyorum. Hep beraber hoş geldiniz. Değerli davetliler, sözümün başında da söylemiştim. Teknolojinin nimetlerinden faydalanmamız gerekiyor. İlçemize gerekliydi ve açtılar. Bu riski alan arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Bu duygu düşüncelerle işletmemizin tekrar hayırlı olmasını diler, saygı ve hürmet sunuyorum.
Öncelikle Görele Kooperatifi olarak, Otogalericiler Kooperatifi olarak böyle bir hizmeti buraya kazandırdığınız için meslek arkadaşlarım adına sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu bir eksiklikti. Biz Giresun'da, Trabzon'da bu hizmet almaya çalışıyorduk. Ve bunu yapacak kim diye çok bekliyorduk. İşte cesur iki tane arkadaşımız çıktı. Ekspertiz olayı çok risk isteyen bir olay. Aynı zamanda uyum isteyen bir olay. Biz bu konuda arkadaşlara güveniyoruz. Daha önce istişarelerimiz de oldu. Beraber görüş alışverişinde de bulunduk. Bu konuyla ilgili tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah biz de Görele Yapı Kooperatifi olaraktan, Galericiler Yapı Kooperatifi olaraktan bir belediyemizden ve Milli Emlak'tan bir talepte bulunmuştuk. İnşallah o talebimiz de yerine gerçek gelir ve biz de Görele Galericiler sitesini Görele'mize kazandırarak bir hizmet de yapmış oluruz. Bu doğrultularla birlikte İş yerimizi açalım. Öncelikle dua edelim. Yani amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala ya bastur ve ziyetika ve şabi gayri İslam. Ümsük aleyna rızkan vasiyen min külli cihetin ve zargan bi gayri mahluk. Bir mahsın fazla kereke bi gayri İslam. Ya ekrem ekremin ve ya erhamen rahimin. İftahil bab ya Allah, iftahil bab ya Allah, iftahil bab ya Allah. Ya Allah ya kafi ya müfettih fettih bilayim. Allahümme zid ve la muslimeten kesireten bi hürmeti. Ya Rabbi açılacak olan bu iş yerimize bol rızık, bol kazanç, sağlık, sıhhat, afiyet ve güzel hizmetler nasip eyle. Lillahi Teala Fatiha.
Amin. Ömer Bey, şeker, lütfen gel bakalım. Gel hep beraber şeye geçelim. Fikret abi.
Efendim?
Buradan böyle mi duracağız? Buradan mı açalım?
Bana dönük olursa daha iyi olur.
Buyur. Öyle mi? Gel Muhtar gel. Osman Bey gel. Ben fark etmez. Sen al, sen al. Ömer gel. Gel Süleyman abi geç. Öyle mi yaptın? Fikret abi, Fikret abi sen. Bana bak Fikret abi.
Efendim abi. Tamam. Hemen git.
Ben diyorum. Şuraya. Allah! Bismillah, Bismillah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.